Merhaba arkadaşlar. Evet, okullarda matematik dersinde yeni değişiklikler. Matematik dijital eğitim platformu sayesinde öğrenciler eğlenerek ve keşfederek matematik öğreniyor. Evet, bu yeni bir değişiklik. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı'nca okul öncesinden üniversiteye kadar tüm kademelerde matematik beceri ve yeterlilikleri arttırmak amacıyla öğrencilerin, e, eğlenerek öğrenmeleri, öğretmenlerin ise bu alanda mesleki gelişimini desteklemek amacıyla matematik seferberliği kapsamında Matematik Dijital Eğitim Platformu matematik nokta e b a nokta gov nokta t r adresi kuruldu. Bu adresten sizler de giderek matematiğinizi daha çok geliştirebilirsiniz ve eğlenerek geliştirebilirsiniz. Özellikle burası önemli. Yani matematik dersinde yeni gelişmeler var. Bu sadece, e, bu platformda mı olacak? Hayır. Buradaki platform okullara da yansıyacak. Yani örnek veriyorum, burada öğretmenler buradaki platformu açarak dokuzuncu sınıfı, onuncu sınıfı, on bir, on iki veya işte fark etmez, yani herhangi bir sınıfı bu şekilde matematik dersini işletebilecek. Bu da, e, dördüncü sınıftan on ikinci sınıfa kadar tüm öğrencilerimizin yine başarılı bir matematik, e, dersi olacağı ve yine öğrencilerin matematiği seveceği anlamına geliyor. Yani şunu söylemem gerekiyor kısaca. E, eğitim öncesinden dediğimiz durum birinci sınıflar, yani anaokulları da dahil birçok öğrencinin bu süreçte matematiği sevmesi için elinden geleni yapıyor Milli Eğitim Bakanlığı. Bu da güzel bir haber baktığımızda. Yani buradaki, e, platform sizlere matematiği hem eğlendirerek öğretiyor hem de sevdirerek, yani siz matematiği hiç sıkılmadan yapabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi buradaki platform okullara da yansıyacak. Yani sizler ders işlerken bu platformdan da ders işleyebileceksiniz. Bu da sizi matematiği sevmenize yarayacak. Gerçekten güzel bir uygulama. Bu da bir değişiklik ve yeni müfredata da uygunluk diyebiliriz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.